Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından seçtiğimiz grafik içeren sorularla tekrar videomuzun bugünkü konusu polinomlar olacak. Sorumuz ise şu şekilde. Aşağıda birinci grafikte Px polinomunun, ikinci grafikte Qx, Rx ve Tx polinomlarının grafikleri gösterilmiştir demiş. Birinci grafikte arkadaşlar Px eğrisinin grafiğini, ikinci grafikte ise Rx, Qx ve Tx doğrularının grafiğini görüyorum. Buna göre Px polinomu Qx, Rx ve Tx polinomlarından hangilerine tam bölünür diye sorulmuş bize. Burada arkadaşlar Px'in diğer polinomlara tam bölünüp bölünmediğine bakabilmek için grafik üzerinden bakmak daha zor olduğu için bu polinomları x'e bağlı haliyle ifade etmek istiyorum. Bu yüzden önce bir hatırlatmamıza gidelim. Evet arkadaşlar, bize herhangi bir Px polinomu verildiğinde A da bir reel sayı olmak üzere eğer A değeri x yerine yazıldığı zaman polinomumuzun sonucunu 0 yapıyorsa zaten çok iyi biliyoruz ki bu x eşittir A değeri bizim kökümüzdür. Polinomun kökü aynı zamanda polinomun sıfırı olarak da karşımıza çıkabilir. Dikkat edelim. Sonuçta arkadaşlar PA eşittir 0 demek aslında size y değerinin 0 olduğunu söylüyor, değil mi? İşte bu yüzden x eşittir a, y değerinin 0 olması sebebiyle grafiğin x eksenini kestiği nokta olacaktır. Bir de şu açıdan bakın. X eşittir a polinomumuzun sonucunu 0 yapıyorsa a'yı diğer tarafa attığımızı hayal edin. X eksi a eşittir 0'dır arkadaşlar. Şimdi benim polinomumun sonucu 0 olacak. X eksi a değeri de 0. O zaman diyorum ki ben Px polinomunun içerisine x eksi a'yı çarpan olarak yerleştireyim ki o sıfırlanmayı ne yapsın? Sağlasın. Çünkü x eksi a 0 olduğunda otomatik olarak yanındaki her şeyi ne yapacaktır? Sıfırlayacaktır. Dolayısıyla x eşittir a bizim kökümüzken x eksi a da otomatik olarak bizim neyimiz olur? Çarpanımız olur. Zaten bu benim çarpanımsa px'te ben bunu x eksi a'ya bölersem px'in yanında çarpan olarak ne bulunursa bulunsun x eksi a'ya tam bölünecektir diyebiliriz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane mini örnek yapıp kendi sorumuza geri dönelim. Burada yapmak istediğimiz alıştırma şu: grafikler verildiği zaman o grafiklerin polinom halini, x'e bağlı halini nasıl yazabileceğiz? Örneğin birincisinde bir doğru grafiğimiz var ve x eksenini sadece bir noktada kesiyor.
O da x eşittir 3. X eşittir 3 bizim neyimiz? Kökümüz. O halde x eksi 3 çarpanı bulunacak polinomumuzda. Yalnız baş katsayısı her zaman 1 olmayacağı için başında da a gibi bir katsayısı bulunur diyerek px polinomunu tanımlayabilirim. İkinci grafiğimize baktığımızda ise burada 2 adet kökümüz olduğunu görüyoruz. O halde buradaki px'i 2 tane kökü de içerecek şekilde yazarak başına a katsayısını koymayı unutmuyoruz. Üçüncü grafikte arkadaşlar bir tane farklı köküm bulunuyor. Fakat dikkat ederseniz y değerlerimizde x eşittir 2'nin öncesinde ve sonrasında herhangi bir işaret değişikliği yok. Bu bize ne diyor? Bu bize kökte işaret değişmedi. Yani bu bir çift katlı kök olacaktır diyor. Başında yine a katsayısı olduğunu farz ediyorum arkadaşlar. Başka bir deyişle grafiğin x eksenine teğet olduğu noktalarda çift katlı kök vardır diyorduk hatırlıyorsanız. Son grafiğime baktığımda ise x eşittir eksi 3 ve x eşittir 1 köklerini görmekteyim. Burada dikkat, yine x eşittir eksi 3 kökünü belli etmek için x artı 3 çarpanı koyuyorum. Fakat x eşittir 1'de x eksenine teğet olduğum için tam kare yani çift katlı kök ifadesini yazmayı unutmuyor. Başına da bir a katsayısı yazıyorum. Kısaca arkadaşlar grafiği verilen polinomların x'e bağlı hallerini oluşturmuş olduk. Bu bilgilerden faydalanarak sorumuzu çözebiliriz. Şimdi ben burada çok rahat bir şekilde px, qx, tx ve rx polinomlarını yazabileceğim. Mesela px polinomuna baktığım zaman px polinomu x eşittir eksi 2'de ve 3'te kökü olan bir polinom. İşte bu yüzden x artı 2 ve x eksi 3 çarpanlarına sahip olmalı. Burada eksi 2 noktasında x eksenine teğet olduğumuz için x artı 2 çarpanına tam kare ifadedir demeyi unutmuyoruz. Qx'e baktığımızda kendisi bir doğru. Burada da zaten x ekseni bir tane noktada kestiğini görüyorum. X eşittir eksi 2 noktası. O halde Qx'te x artı 2 çarpanı bulunacaktır diyorum. Burada tabii baş katsayılarının 1 olduğunu bilmediğimiz için A gibi B gibi baş katsayılar yazabiliriz. Geldik Tx polinomuna. Tx polinomu x eksenini x eşittir 3'te kesiyor. O halde x eksi 3 çarpanı olur. Başında da c katsayısı olsun. Son olarak Rx'te d katsayılı olacak şekilde x ekseni x eşittir 3'te kesen yani x eksi 3 çarpanı bulunan bir polinom. Bu bilgiler ışığında zaten çok rahat bir şekilde görebiliyoruz ki mesela px'i qx'e böleceksek eğer burada bir arkadaşlar tam bölünme gerçekleşecektir. Çünkü x artı 2'ler direkt olarak sadeleşir. O halde px polinomu qx'e Tam bölünür diyebiliriz. Px polinomunu tx'e bölmek isterseniz yine arkadaşlar bu sefer x eksi 3'leri sadeleşecektir. O yüzden px polinomu tx'e de tam bölünecektir. Zaten rx de yine x eksi 3 çarpanına sahip. Yani tx de aslına bakarsanız aynı özelliğe sahip. Dolayısıyla o da x eksi 3'ü sadeleştiği için px'i tam böler. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Umarım bu soru çözümü sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar diliyorum.